Günaydın dediğime bakmayın, şu an saat 12.30 ve ben yeni uyandım. Uyanır uyanmaz da beyazları atacağım. Dün renklileri atmıştım. Bugün de beyazları atarak güne başlıyorum. Sonra bulaşıkları halledeceğim. Sonra kahve içeceğim. Kendime geleceğim. Tezgahın burası temizse bulaşık yıkanmıştır demektir. Bu arada dün ben bulaşık makinesini çalıştırdım. Çalıştı. Bugün de olmadığı için çalıştırmadım. Biraz bulaşık var. Genelde elde yıkanacak bulaşıklardı. İşte ben mesela böyle plastik olsun bunları falan yıkamıyorum. Özellikle böyle soyulacak şeyleri hiç yıkamıyorum makinede. Elde yıkadım. Şimdi kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Bu arada dün gelen o tuzluk karabiberliğimi bu şekilde aksesuar olarak öncelikle kullanacağım. Sonra tuzluk karabiberlik olarak kullanacağım. Bu geçen sene ablamın bana hediyesiydi. Bu şekilde renkleri, hatta müziği de vardı ama şu an müziği yok. Rengi de tam belli olmuyor. Karanlık olması gerekiyor. Böyle renkleri yanıp yanıp sönüyor. Başka renkler. Dedim bir yılbaşı köşesiymiş gibi olsun. Bir de bal kabağını da buraya koydum. Bir de buraya sarkan bir bitki gelirse her şey 10 numara. Bu şekilde şimdi kahvemi yapacağım. Bir de dün açamadım ben bunu ya. Bunun neresinden açıldığını anlayamadım. Ve paket açma konusunda gerçekten çok becerikli değilim. Çeyiz videolarımdan hatırlarsanız bunu eşime yaptırmayı düşünüyorum. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Gayet köpüklü bir şekilde yaptı kahvemi. Şimdi kahvemi içeceğim, vlog izleyeceğim. Birazcık boş vakit geçireceğim. Genellikle günlük rutinim zaten bulaşık, çamaşır ve kahve. Kahveden sonra da mesela çamaşırımın katlanması gerekiyor. Kahveden sonra büyük ihtimalle onu yaparım. Küçük bir bildiride bulunayım ne yaptığımı. En son kahve içtim. Kahveden sonra halıyı aldım. Koltukların üzerine aldım. Bu battaniyeyi düzenledim. Bu şekilde bol bıraktım. Tam böyle birazcık salaş dursun diye o şekilde bıraktım. Çamaşırları katlamaya başladım. Bir yandan Argumento diye bir kanal var. Bu Game of Thrones ve o evren hakkında bahsediyor. Onları izliyorum, dinliyorum. Bir yandan da çamaşır katlıyorum. Size bir sonraki yaptıklarımdan yine haberdar ederim. Değiştir belkisin. Bari onu değiştirip gelseydin.
Şimdi okuldan geldim.
Aa, hoş geldin. Yarın sınavınız mı var?
Evet.
Hadi bakalım salonda çalışalım. Gel, abin yok zaten. Masada var.
Bunu yaparken hayattaki görsele de verilen kupalara kaç?
Şimdi kettle'a su koydum. Makarna yapacağım. Ahmet derste şu anda. Yemek odasında. Ben de o ders soruları çözerken çamaşırlarımı sereceğim. Sonra da yemeğe başlayacağım. Yemek yapmaya. Size de bir bildirim dedim. Hadi korsan taki.
Ne diyoruz korsan? Tamam.
Yes.
Alalım. Hı, aferin.
Çek şimdi. Yap. Bak geliyor. Bu da abinden hayat dersi. Bunu hiç unutma.
İşittiğimi sen de işittin.
<laughs> Nasıl oldu aşkım bugün yemek?
Muhakkak bir bağlantı
Mükemmel.
Safiye bir dükkana giriyor.
Makarnayı sevmeyen adama sevdirir yani.
Dükkana müşteriler var.
Evet.
Sophie,
Gökyüzünün güzelliği peki.
7 0 0 6 sayı 3 4 5 6 7 8 9 9 90 90 90 90 90.
Bilginiz olsun. Çok sık ruh çağıran biri değilimdir. Yaşayanlara zor katlanıyorum. Niye ölülerle konuşmak isteyeyim ki?
Selam arkadaşlar. Bu şekilde hazırlandım. Benim annemgile gidiyoruz çay içmeye bugün. Yemek yedikten sonra. Bu arada yemek yerken zaten çekmiştim en son. Ondan sonra Ahmet'le biraz daha ders çalıştık. Sonra Ahmet gitti. Biz biraz Wednesday'i izledik. Sonra da şimdi saat 6.30-7 gibi çaya gidiyoruz. Size de bu şekilde bildirim dedim. Sen de kolonya istiyor musun? Bakalım bu ne zaman bitecek?
Önce BİM'e gideceğiz. Çünkü BİM'e güllü lokum gelmiş. Benim en sevdiğim lokum çeşidi güllüdür. <laughs> Güllü lokumu çok severim. Güllü olan her şeyi çok severim. Gül kokusunu da çok severim. Bakalım.
Ama herifim hiç gül almazdı.
Evet. Sen bana gülü ver yeter. Gül vermesen de olur.
Gülü vereyim yeter vardı.
Evet.
Düşerim bak.
<laughs> Düşün. Evet.
Aa, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bisküvitimiz de vardı.
Ben de dedim YouTube çekmekten dedim herhalde ancak
Güllü.
Bak hele.
hazırlanıyor.
Bisküvitimiz de vardı tatlım.
Yok ya, benim işim var burada.
İyi be.
Oğlan çocuğu ya, çok hareketli.
Tipe bak.
Ya bu ne?
<laughs> Bana bunları atıyor. Sana diyor gözlüklü resim attım diyor.
Matrix mi?
Gördün mü diyor.
Çok havalı.
Bak bir de post şeklinde atıyor.
Anne Selçuk bakkala gitse bir şey olur.
Şuna bak.
Aldım. Bunları biz geçen sene almıştık. Şövalye süslemek için. Size onun görüntüsünü de veririm belki video içerisinde. Bu da benim nişanımdan kalan biletti. Bir de şunları hatırlıyorsunuz, doğum günü erken vlogumu izlediyseniz. Erken doğum günü sürprizi vlogumu. Şimdi götürmek nasip oldu. Tadı eşki mi? Daha mı eşki oluyor?
Çok ekşi değil, sulu bu. Bu kalıncası da şey oluyor da.
Annem
Fark etmek ya.
He. Annem halamdan portakal almış bu şekilde. Bu sıkmalık. Bu da yemelik. Bunu da yine halamgilden almışlar. Fiyatları ne kadardı? Hepsi 5 lira mı?
5 lira ikisi de.
He, ikisi de 5 lira. Ben de yarın almayı düşünüyorum. Kız bana yeter o kadar tadına bakmalık. Ben de halamlardan almayı düşünüyorum. Ama önce dedim tadına bakayım nasıl.
Hem ben de 5 kilo sıkmalık, 5 kilo yemelik düşünüyorum. Yine kaynanam gile de almayı düşünüyoruz.
Bayağı gider.
Aynen. Bayağı gider.
Geçen kaynanamdan getirir sen onu nereden alıklardı onu?
Onu da Ahmetcan'ın babası iş arkadaşı mı? Bir arkadaşından aldıklar. Bir kasa öyleydi galiba. İyi.
Biz de dedim bitmeden alak gerek. Dursun ayda anca verir parasını yani.
Evet, yine anne evinden boş çıkılmadı. Şu çek.
Çok uykum var ya. Gideyim de oyun oynayayım biraz.
Noel babası gibisin şu an. Ho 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 de bakayım. <laughs> Şu an en üstte ne var biliyor musun taşıdıkların arasında? Gurur yüzü ifadesi tuzlu kahveydi o bir tanesi. Hatırlıyor musun onu?
Aktivite
<laughs> Hayatının en güzel anısıydı değil mi?
Tabii tabii.
Annemlerden geldik. Şimdi hemen çamaşırı toplayacağım. Bir de size getirdiklerimi göstereceğim mutfağa geçip. Evet arkadaşlar, mutfağa geldim. Annemgilden getirdiklerimi göstereceğim. O torbadakileri ama ayrı bir videoda göstermek istiyorum. Çünkü içinde en değerli annemgilden getirdiklerim var. Benim için manevi değeri yüksek şeyler var. Öncelikle portakal var. Portakalları zaten görmüştünüz. O yüzden göstermeme gerek yok. Aslında bunları da gördünüz. Siz bunları neyle kullanacağımı göstereyim. Şu arkamdaki ahşapları süslemek için kullanmayı düşünüyorum. Hatta şimdi onları deneyelim istiyorum. Denedikten sonra size göstereyim. Şu rafı tamamen yılbaşı rafı yapmak istiyorum. Zaten bu raf benim boş rafımdı. Buraya ben şekerliğimi, sufle kabımı falan koyuyordum. Normalde baharatlıkların yeri burası. Şimdi buraya da yılbaşına özgü koyduğum şeyler bunlardı. Ekstradan birkaç süsleme daha yapmayı düşünüyorum buraya. Ya da oradakileri alıp sadece burayı yılbaşı köşesi yapayım diyorum. Şimdi iki şekli de deneyip size son halini gösteririm. Burası bu şekilde.
Ben çok beğendim. Normalde müziği de çıkıyordu bunun ama şu an müzik yok. Olsun, yine de çok tatlı ve güzel. Bir de ledler var. Ledleri daha hiç koymadım. Normalde bunun arasına da led geçireceğim. Onların pili ne derler? Konuşamadım. Pilleri bitmiş. O yüzden yeni pil takacağım ve 3 tane de ledim var. Daha 2 tane de bunlardan var. Belki şu ikisine de sadece yeşilliğini koyarım. Bir de ledleri koyarım. Sadece yılbaşı ruhunu buraya yansıttım. Daha sonra da mesela sevgililer gününde, başka günlerde de, özel günlerde burayı sadece süslemeyi düşünüyorum. Böyle.